Değerli izleyiciler, 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Bir akademisyen olarak keşke öğretmenlerin özlük hakları daha iyi olsaydı. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde notu bol olan bir akademisyen olarak AKP'nin 2023 hedeflerini notlayacağız. Biliyorsunuz AKP 2023'ü hedef koymuştu ve 2023 ile ilgili 2018 seçimlerinde, 2014 seçimlerinde sürekli olarak vaatlerde bulunmuştu. Şimdi notu bol olan bir hoca olarak objektif bir şekilde AKP'nin neler vaat ettiğini ve gelinen noktada 2023'te sonucun ne olduğunu hep birlikte görerek objektif bir şekilde değerlendireceğiz. Değerli izleyiciler, gerçekten olabildiğince bol not vermeye çalışacağım. Şimdi ekranlarınıza önce AKP'nin 2023 hedefli vizyonunu koyacağım. Neler vaat etmişti ve bunun üzerinden de tek tek giderek AKP'nin karnesini ortaya çıkartacağız ve sizin takdirinize bırakacağız değerli izleyiciler. <laughs> Gerçekten AKP'nin vaat etmiş olduğu hedeflerin neredeyse hiçbiri tutmadı. Bu da oldukça ilginç ve şimdi yeni hedefler var. 2023 olmadı, 2051 verelim, 2071 verelim. Takdiri size bırakıyorum ben. Objektif bir şekilde değerlendireceğim. Şimdi ekran paylaşımıyla önce AKP'nin bize neler vaat ettiğini şöyle bir hatırlayalım. Evet. Türkiye hazır, hedef 2023. AKP bakın bize ne vaat etmiş. Bir Türkiye hayal ediyorum. Yeni bir anayasayla ileri demokrasiye kavuşmuş. Demokraside ileri demokrasiye kavuşmak bir kenara, demokrasi neredeyse yok olmuş durumda. Tamamen bu hedeften uzaklaşmış durumdayız. O yüzden sivil haklar ve demokrasi konusunda AKP'ye koca bir sıfır veriyoruz. Bir Türkiye hayal ediyorum. Bir gök kubbe altında kardeşliğini pekiştirmiş. 2018 yılından beri AKP sürekli Türkiye'yi kutuplaştırdı. Sürekli vatan hainiyle suçlandık, terörist olarak ilan edildik. AKP'ye karşı geldiğimiz için yemediğimiz hakaret kalmadı. Kardeşlik pekiştirmesi değil, AKP sadece kendi seçmenlerini konsolide etti. Bu hedefle gerçekleşmemiş, sıfır. Bir Türkiye hayal ediyorum. Milleti devletinden razı, vatandaşları mutlu, müreffeh ve özgür demiş AKP parti programında. Gelinen noktada öyle bir haldeyiz ki sadece faizci, tefeci bankalar, %500 kar elde eden bankalar, büyük şirketler, zenginler memnun, asgari ücretli, işsiz, emekli, memur perişan bir durumda. İşte AKP'nin hedef 2023 vaatleri ve gerçekleri. Bu nedenle bu alanda da AKP'ye koca bir sıfır veriyoruz.
Bir Türkiye hayal ediyorum. Bütün farklılıkları, bütün fikirleri, bütün inançlarıyla ay yıldızın altında birlik ve dirlik içerisinde. Değerli izleyiciler, 2018 yılından beri AKP'nin vaat etmiş olduğu birlik, beraberlik, kardeşlik söylemleri sadece masal olarak kaldı ve bu konuda da yine AKP'ye hadi 0 değil de 1 puan verelim. Bir Türkiye hayal ediyorum. Dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olmuş. <laughs> Ya bu kadar sapma olabilir mi arkadaşlar? Yani gerçekten şu anda Türkiye ilk 20 ekonomiden neredeyse çıkmış durumda. Yakın bir zamanda G20'ye katılamayacak %100 bir sapma var. Objektif olarak puan vermem gerekiyor ve AKP'nin burada almış olduğu puan da maalesef koca bir sıfır. Bir Türkiye hayal ediyorum. Milli geliri 2 trilyon dolara ulaşmış. <laughs> Ya arkadaşlar, siz bu vaatleri yazarken hiç 2023 yılının geleceğini düşünmediniz mi? Şu anda neredeyse Türkiye'nin geliri 2 trilyon dolar değil, milli geliri yaklaşık 800 milyar dolar civarında. %100'den daha fazla bir sapma var. Buna da kahkahayla gülmekten başka bir şey yapamıyoruz ve yine ekonomi politikasına koca bir sıfır veriyoruz. Bir Türkiye hayal ediyorum. Kişi başı geliri 25 bin dolara yükselmiş. <laughs> Yani gülmemek elde değil değerli izleyiciler. Maalesef ülkenin hali o kadar kötü bir hale getirilmiş ki o yüzden aslında gülmek istemiyorum ama şu andaki hesaplamalara göre Türkiye'deki kişi başına milli gelir 8500 dolara kadar düşmüş. 8000 dolara doğru da gerileyebilir. Yani burada da objektif olarak baktığımızda 25.000 dolar nire, 8500 dolar nire. Bu yüzden ekonomi politikasında tekrar AKP'ye bu vaadinden de koca bir sıfır veriyoruz. Bir Türkiye hayal ediyorum. İhracatı yılda 500 milyar dolara aşmış. Bu da olmamış değerli izleyiciler. Şu anda ihracat 250 milyar dolar seviyesinde. Hadi diyelim 300 milyar dolar, yine 200 milyar dolarlık bir sapma var. Ama hükümet demişti ki biz ihracat odaklı büyüme yapacağız, ihracatı arttıracağız. Hedef 2023'te 500 milyar dolardı. Ben yine fazladan 300 milyar dolar diyorum. İhracat konusunda da hükümete 2 puan veriyorum. Bir Türkiye hayal ediyorum. İşsizliği %5'in altına düşürmüş. <laughs> 2023'te işsizliği %5'in altına düşürecekti AKP. Yeni ekonomik model açıkladı. 2018'den 2023'e kadar kaç tane yeni ekonomik paket, yeni ekonomik model açıklandı? Resmi rakamlara göre işsizlik şu anda %10'un üzerinde, %100 sapma var. Objektif olarak bu konuda da AKP'ye işsizlikle mücadelede koca bir sıfır veriyoruz.
Ve yine bakıyoruz, bir Türkiye hayal ediyorum. Donanımlı, özgüvenli ve erdemli gençler yetiştirmiş. Yani şimdi buna ne söylesek acaba? AKP Türkiye'deki gençlerin umudunu çaldı. Türkiye'deki gençler artık hayal bile kuramıyor. Avrupa Birliği ülkelerine, ABD'ye gitmek istiyor ve maalesef öyle kolay da gidilmiyor. Ekonomik kriz olduğundan dolayı vize almaları lazım, hesaplarında para göstermeleri lazım. Konsolosluklarda, büyükelçiliklerde, vize başvuru merkezlerinde uzun kuyruklar oluşturmaları lazım. A'dan Z'ye bütün tapu bilgilerini, banka bilgilerini, aile bilgilerini, her şeylerini yabancı misyonlara, yabancı büyükelçiliklere teslim etmeleri lazım. Ancak bunları aşabilirlerse yurt dışına gidebiliyorlar. AKP Türkiye'deki gençliğin umudunu, hayallerini yerle bir etti. Objektif olarak bir akademisyen olarak değerlendirmem gerekirse buradan da AKP'ye koca bir sıfır veriyoruz. Bir Türkiye hayal ediyorum. İstisnasız her bir vatandaşı sosyal devlet güvencesine kavuşmuş. Gerçekten söyleyecek kelime bulamıyorum. Sosyal güvenlik kurumlarında, sosyal yardım vakıflarında insanlar kuyruk oluşturmuş ve AKP de bununla övünüyor. Sosyal devlet değil, milleti sadaka kültürüne alıştırmış. İşsiz olan kişiler gidip sosyal yardım vakıflarından işte 300, 500, 600 TL gibi komik rakamlarda para alıyorlar ve maalesef AKP'ye sosyal devlet anlayışı konusunda da koca bir sıfır veriyorum. Bir Türkiye hayal ediyorum. Kendi uçağını, kendi uydusunu, kendi savaş gemisini, kendi tankını, kendi insansız hava araçlarını üretmeye başlamış. Değerli izleyiciler, şunu söyleyeyim. Milli savunma politikaları konusunda merhum Başbakan Necmettin Erbakan çok büyük hamleler yapmıştı. Özellikle 1974 yılındaki Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'de milli sanayi hamleleri başlatılmıştı. Evet, şu anda Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar babasının öncülüğünde kurmuş olduğu şirket vasıtasıyla İHA'lar ve SİHA'lar konusunda oldukça başarılı projelere imza atıyor. Yalnız burada da şöyle bir tehlike söz konusu. Türkiye'nin milli savunması sadece tek bir şirkete, tek bir kişiye endekslenemez. Bu anlamda da daha fazla yeni şirket kurmak gerekiyor, daha fazla yatırım yapmak gerekiyor ve Türkiye'nin savunmasını çeşitlendirmek gerekiyor. Ancak yine de savunma konusunda özellikle Selçuk Bayraktar'ın katkısından dolayı objektif olarak AKP'ye buradan 4 puan veriyoruz. Ve yine başka hayallerine bakalım. Bir Türkiye hayal ediyorum. Bir baştan bir başa en modern kara, demir ve hava yollarıyla örülmüş.
Evet, AKP çok fazla havalimanı yaptı. Hızlandırılmış tren diyeceğim. Hızlı tren diyemeyeceğiz. İşte hızı belli bir noktaya kadar gidebiliyor. Avrupa'ya gidenler bilir. Çok da hızlı tren olduğunu söyleyemeyeceğim. Ancak bununla ilgili olarak da milyarlarca lira para harcandı. Hala sadece İstanbul-Ankara arasında çalışan bir tren var. İstanbul-Konya arasında çalışan bir tren var. Sivas henüz bitmedi ve eskiden İstanbul Haydarpaşa'dan trene binip çok rahat bir şekilde Anadolu'nun her şehrine gidebilirken bütün ekspresler kaldırıldı. Sadece şimdi Ankara'dan ya da Eskişehir'den ya da Konya'dan aktarmalı olarak gidebiliyorsunuz. Tren yolu konusunda AKP'yi çok başarılı bulmuyorum. Uçak biletleri aldı başını gidiyor. Evet, havalimanları açıldı. Hazine garantili. Hazinenin vermiş olduğu garantilerle birçok havalimanı açıldı. Bu nedenle ancak AKP duble yollarla sürekli olarak seçimlerde, vaatlerde bulundu. Evet, duble yollarda yapıldı. Hazine garantili birçok şirkete yine işte köprüler, otoyollar yaptırıldı ve geçsek de geçmesek de şak, şuk, takır, tukur, cat, cut, bip, bip her defasında arabadaki OGS'lerden, HGS'lerden kesinti yapmaya devam ediliyor. Beşli şirket, beşli çete kazanıyor. Evet, yol yapıldı. Bu nedenle parasını aslında biz ödemiş olduk. AKP'ye ulaşım ve bu konuda da yine bir puan ancak verebiliyorum. Bir Türkiye hayal ediyorum. Bütün vatandaşları en ileri iletişim teknolojilerine sahip olmuş. <laughs> Değerli izleyiciler, ben Türkiye'de en hızlı olan internetlerden birisini kullanarak bu yayını gerçekleştiriyorum. Kablonet. Upload hızı %5. Upload hızı 5 megapiksel hızında. 100 megapiksel download olmasına rağmen 60-70'i anca buluyor. Türkiye'nin genelinde iletişim altyapısı çok kötü bir durumda. Avrupa'ya gidenler bilir. Avrupa'daki gidenler, gazeteciler Türkiye'ye geldiğinde 3G üzerinden, 4.5G üzerinden yayın yapmakta zorlanıyor. Telekom şirketleri, telekomünikasyon şirketleri, işte 3 tane bizim bildiğimiz mobil iletişim şirketleri paradan para kazanıyor ancak altyapı yapmıyor. Bu nedenle de AKP'ye bu konuda da koca bir sıfır veriyorum. Bir Türkiye hayal ediyorum. GAP, DAP ve KOP projelerini tamamlamış, dünyanın tarım üssü haline gelmiş. <laughs> Ya bu kadar büyük bir sapma olabilir mi? Hiç bu günleri düşünmediniz mi siz? Yani şu anda biz saman ithal ediyoruz, süt ithal ediyoruz, et ithal ediyoruz. Tarım Anadolu'da neredeyse bitmiş durumda. Hele bu artan mazot fiyatları, benzin fiyatları maalesef tarımı berbat etmiş durumda. Zaten marketlerde de görüyorsunuz. Bir yoğurt almaya çalıştığınızda, bir süt almaya çalıştığınızda tarımın ne hale geldiğini görüyorsunuz. Daha bunlar iyi günlerimiz. AKP bir anlamda Türkiye'deki tarımı yerle yeksan etti. Tarım konusunda sıfır bile AKP'ye çoktur diye düşünüyorum.
Bir Türkiye hayal ediyorum. Marka şehirler küresel rekabetle en öne geçmiş. Marka şehirler mi? İstanbul ne halde görüyorsunuz? Tabii ki şimdi hemen bunu CHP'li yönetime yıkmamak lazım. İstanbul'un bu hale gelmesinde yılların birikimi var. AKP'nin rant anlayışının hakimiyeti var. İstanbul, Ankara, İzmir maalesef büyük bir varoş büyük şehir gibi öyle bir durumda şu anda. Altyapısı çok iyi durumda değil. Şehircilik konusunda da işte AKP'nin kendi yönettiği büyük şehirler var. Konya'sı var, Kocaeli'si var. Evet, biraz bazı yerlerde ihalelerden nemalanan kişileri beslemek için, çünkü belediye demek aslında Türkiye'de belediye, belediye aslında sadece Y kısmı kullanılıyor. Normalde belediyecilik hizmetleri yapılması gerekirken belediye oradaki sondaki Y'ye vurgu yapılıyor. Belediye. Yani belediyeler vasıtasıyla işte gereksiz kaldırımlar, gereksiz altyapı yatırımları, gereksiz bilmem neylerle birçok kişi hop kısa yoldan zengin olmaya devam ediyor. AKP ile belediyeler milletin vergilerini, milletin paralarını lüks makam arabalarında ondan sonra yine belli başlı kişilere aktararak saltanat sürmeye devam ediyor. Yalandan yere işte böyle birkaç göstermelik Rize merkezde mesela büyük bir çay kavanozu yapılmış. Belli başlı böyle meydanlarda yalandan yere parklara şeyler konulmuş. Böyle böyle şeyler ama belediyecilik hizmetleri maalesef rantiyeye dönüşmüş. Türkiye'deki belediyecilik hizmetleri AKP sayesinde emlakçılığa dönüşmüş. Belediye başkanları rant peşinden koşuyor. Arsalarda imar dağıtıyor ve bunları belli şeyler karşılığında yapıyor hale gelmiş maalesef. Belediyecilik hizmetleri konusunda, marka şehirler konusunda da AKP'ye koca bir sıfır. Bir Türkiye hayal ediyorum. Dünyanın lider ülkelerinden biri olmuş. Dünyanın lider ülkesi nasıl olunur değerli izleyiciler? Dünyanın lider ülkesi olabilmek için kişi başına milli gelirinizin en azından 50 bin dolar olması gerekiyor. Pasaportunuzla vizesiz birçok dünya ülkesine gidebilmeniz gerekiyor. Ondan sonra girişimcilik anlamında, sanayi ve teknoloji anlamında dünyanın öncü ülkesi olmanız gerekiyor. Maalesef bu konularda da AKP'nin politikası, karnesi oldukça zayıf. Koca bir sıfır veriyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılına işte böyle bir Türkiye ile girmeyi hayal ediyorum demiş AKP 2018 seçimlerinde ve şimdi Türkiye Vizyonu adı altında yeni bir hedefleri var. Bu sefer hedef 2051, hedef 2071. Görünen köy kılavuz istemez. Objektif bir şekilde AKP'nin neler vaat ettiğini ve sonuçta nelerin ortaya çıktığını sizlere anlattım. Okuyun, internet sitesinden bakın, siz de kendiniz değerlendirin. Unutmayalım, Türkiye'de insanların artık şunu anlaması gerekiyor. Biz milletiz. Yani asılız. Milletvekilleri bizim vekillerimiz, bizim hizmetkarlarımız.
Devlet milletin parasıyla ortaya çıkan bir kuruluş. Yani aslında devletin gelirleri, kaynakları, milletin paraları, milletin vergileri. O yüzden millet her zaman hesap sorma hakkına sahip. Biz kimi istersek o iktidara gelir. Hedefleri tuttu mu? Tutmadı. Özel sektörde olsaydı bu kişilerin hepsinin işlerine son verilirdi. O yüzden biz AKP'ye mecbur değiliz. Değiştirelim gitsinler. Bundan sonra gelenler de yanlış yaparsa onları da değiştirirsiniz. Karne ortada. Değerli izleyiciler, yorum sizin, takdir sizin. Unutmayalım, Türkiye'nin kaderi hiçbir zaman bir kişiye, bir partiye, bir kuruma bağlı değildir. Asla da olmayacaktır. Seçimlerde elinize vicdanınıza koyun ve buna göre oy kullanın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye kadar hoşça kalın.